5 zikirde bulunana 5 kabul dua sözü var. Son sayfa 96. Şimdi hadis-i şerifte buyuruluyor. Bunu Ramazan'da çok meşgul olabileceğiniz bir şey, kısa bir şey, kolay bir şey. Hadis-i şerifin kaynakları burada yazılmış. Ma sebbahtu ve la sebbahal enbiyâ'u kabli. Bi efdale min subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ben de benden önce bu kadar peygamber geçmiş. Benden öncekilerde şu tesbihten daha faziletli hiçbir tesbih yapmamışlar. Tesbih ne demek? Allah'ı tenzih etmek. Tenzih ne demek? Allah-u Teala'yı noksan sıfatlardan uzak tutmak. Yani uzak olduğunu ifade etmek. Sen Allah'ı uzak etmiyorsun. Allah'ın uzak olduğunu zikrediyorsun. İfade ediyorsun. Dolayısıyla bu hangi lafızla oluyor? Bir de zikir var mesela. Tabi la ilahe illallah zikirdir. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu ve alâ kulli şeyin kadir. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Efdalü duai ve duâil enbiyâ kabli yevme arafete. Arafe günü dünya kurulduğundan Adem Aleyhisselam da Arafat'ta vakfe yaptı. Biliyorsunuz ilk haccı yapan Havva annemizle buluştuğu nokta zaten Arafat. Arafe günü, günlerin eftal günü, benim de benden önceki peygamberlerin de yaptığı duaların en faziletlisi. Halbuki zikirdir ama dua diyor. Ne demek istiyor? Bir adam dese ki la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bu Allah'ı tevhid ediyor. Şerik olmadığını beyan ediyor. Tekbir de var. Yok. Lehul mulku ve lehul hamd. Mülk ona ait, hamd ona mahsus. Hamd var bunda. Tevhid var bunda. Zikir var bunda. Ama buyuruyor ki bu duadır. Çünkü ne demek istiyor? Bir insan Allah'ı methettiği zaman, tenzih ettiği zaman lisan-ı haliyle ne demiş oluyor? Yani ya Rabbi ben senden efendim bir borcumun ödenmesini için kapı açmanı istiyorum dese. Bu mu daha tesirlidir? Yoksa dese ki Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, birdir, ortağı şeriki yoktur. Mülk ona aittir. Mülk. Seninki para kaç lira? 10.000 lira. Sen kime ne söylüyorsun? Mülk ona aittir. Senin 10.000 liran kaç lira be? Hepsini bir dakikada ödetse hepsi. Hamd ona mahsustur. O her şeye gücü yetendir. Yani ne diyorsun? Ben ne istiyorum? Kanserden şifa istiyorum. Veya borcuma eda istiyorum. Veya çocuğumun ıslahını istiyorum. Çocuğum başıma bela oldu. Asi oldu, eşkıya oldu çocuk. O her şeye kadirdir. Bak manayı düşünerek okuduğun zaman burada ne denmiş oluyor? Ya Rabbi senden başka ilah yok, kime yalvarayım?
Sen teksin, ortağın yok, kimden ne isteyeyim? Ortağın yok ki gideyim ona müracaat edeyim. Mülk sana mahsus. Bu kadar zengin geçinen insanların hepsi senin mülkünden. Onun için ben esas malikül mülk sensin, mülk sana mahsustur, senden istiyorum. Hamd sana mahsus, bütün iyilikleri sen yapabilirsin. Anam babam mı iyilik edemez? Sen her şeye gücü yetensin. Yani benim şu işimi de görürsün, sana zor bir şey yok ki. Her şeye kadir isen kanseri de iyi edersin. Her şeye kadir isen çocuğumu da ıslah edersin. Borcumu da ödettirirsin. Bana iş de buldurursun, bana eş de buldurursun. Öyle mi? Onun için ne buyurdu? Benim de benden önceki peygamberlerin tümünün de Arafat'ta yaptığı duaların en faziletli zikirdir ama zımnen ne demiş oluyor? Dua yapmış oluyor. Çünkü beni zikredenin, zikirle meşgul olanın duasını reddetmem. Yani kalbinde niyet tutsa diliyle istemekten daha eftal. Ama diliyle de ayrıca isteyebilirsin. Bu zikirdir diyor. Burada da ne buyuruyor? Ben de Arafe günü benim de benden önceki peygamberlerin de söylediği zikirlerin en faziletlisi duaları neymiş? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdü ve alâ kulli şeyin kadir. Şimdi burada ne buyuruyor? Benim de benden önceki nebilerin de tesbihlerinin en faziletlisi neymiş? Buyurun bakalım. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Her kim bunu 5 kere söylerse Allah Teala ona 5 tane dua kabul hakkı veriyor. 5 tane dua kabul hakkı veriyor. Şimdi Sa'd radıyallahu anh'tan da ayrıca bir rivayet var. Bir çölden bir zat geldi. A'rabi. Ne demek? Çölden bir zat geldi ama sahabeden oluyor. Resulullah'a geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bana gelmedi ki. Bana gelseydi <laughs> hiçbir şey olmazdı. Ama Resulullah'a gelince ne oldu? Sahabeden oldu ya. Ne kazandılar? Dedi ya Resulallah, allimni kelâmen ekûlü. Bana bir dua öğret, ben onu söyleyeyim. Ya zaten sahabe-i kiram Hazreti Ömer, Osmanlar, Rıdvanlı aleyhim ecmaîn hep ne beklerlerdi? Ya derlerdi, çölden sahradan biri gelse de onlar acayip sorular soruyorlar. Biz utanıyoruz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de haya ediyoruz. Onların sormasıyla biz de bir şey öğrensek. Bir Arabi geldiği zaman sevinirlerdi. Bakalım şimdi neler soracak. <laughs> Arabiler de çata çat başa baş yani. Derdi ya Resulallah, bana bir şey öğret onu söyleyeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allahu ekberu kebira. Velhamdülillahi kesira. Subhanallah rabbil alemin. La havle ve la kuvvete illa billahil azizil hakim. Başka bir şey şimdi bu.
Ama hep bildiklerimiz. Fakat kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem burada ne yaptı? La ilahe illallah bir. Allah ekber tekbir 2. Velhamdülillah kesira 3 hamd. Sübhanallah Rabbil alemin tesbih 4. La havle ve la kuvvete. Ali Lazım demedi. Billahil azizil hakim dedi. Bu hadis-i şerif sahihtir. Müslim, Müslim. Şimdi bunları söyledi. Bedevi durdu dedi ki فَهَوْلَا لِرَبِّي فَمَالِ. Bunlar dedi Allah'a aittir. Allah'a gitti dedi. Bana ne döndü bundan dedi. Bana ne var? Kendim için ne isteyeyim dedi. Görüyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, sen ne uyanık çıktın dedi yani. Allahümme gfirli verhamni vehdini verzukni. Sen de de ki madem bu beş zikri yaptın, sana Allah dua hakkı verdi. Sen de ki ya Rabbi beni affet, ya Rabbi bana merhamet et, ya Rabbi beni hidayet et, ya Rabbi bana rızık ver. Görüyor musun? Hemen diyor ki, hani ben size derdim ya, hemen bir şey, bir namaz bir şey söylüyorum size, hemen sevabını soruyorsunuz. Arabi öyle yaptı. Bunlar Rabbimin dedi ya. Bana ne döndü bundan? Dedi sana da 5 dua öğreteyim. Bak ne buyurdu? Her kim bu tesbih, Sübhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber, yukarıdaki zikir. Aşağıda başka hadis var. İkisini karıştırmayın. Hem onu yapın, hem onu yapın. O başka, o başka. Aşağıdaki duada 4 var. Yukarıdaki duada 5 var. Tamam mı? 5 kere söylersen, ama yukarıdakini 5 kere söyleme şartı var. Aşağıdakini bir kere söylesen de oluyor. Anladın mı? Hadisleri doğru okuyun. 5 kere söylerse Allah ona 5 dua hakkı verir. Allahümme gfirli, Ya Rabbi benim günahlarımı bağışla, mağfiret et. Verhamni, Ya Rabbi bana rahmetinle muamele eyle, acı. Ve afini, belalardan kurtuluş, afiyet ver. Varzukni, bana rızıklarımı ihsan eyle. Ve erşidni, beni irşad eyle. Yani doğru yol neredeyse beni o yola ilet. Bu 5 kere Sübhanallah, elhamdülillah diyene 5 tane dua hakkı var. Tam Ramazan Şerif'in sehurlerde, seherlerde, iftarlarda, tam kabul saatlerinde, nazik ve hassas anlarda bizim için çok büyük bir hazine. Ama nasıl bir hazine? Nasıl bir hazine? Öyle buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlar altını, gümüşü stok ettiği zaman, insanlar malı mülkü yığdığı zaman sahabe-i kirama derdi, siz de şu kelimeleri hazineleyin, siz de şu duaları, şu zikirleri stok yapın, stok yapın. Ahirete çok zengin çıkacaksınız. Onların paraları burada kalacak ama sizin zikirleriniz orada size ebedi saadet kazandıracak. Onun için bunlar 96. sayfededir. Sübhanallah, elhamdülillah bildiğiniz bir şey. 5 kere okudun, 5 istek hakkı var. Hemen aşağıdaki bir dua, arada salavat getir. Başında sonunda kesinlikle mağfiret hasıl oldu. Allah'ın rahmeti geldi. Rızık kapıları açıldı. Hidayet kapıları açıldı. Ondan sonra irşat kapıları açıldı.
Üsttekini ayrı yapın, alttakini ayrı yapın. Ramazan-ı Şerif'in faziletlerinden mahrum olmamanız için 5 kere zikir yapıyorsun, 5 tane kabul dua alıyorsun. Nerede var bu bolluk ya? Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesinde var. Onun talim ettiği dualarda var, zikirlerde var. Kimse Allah'a kendi kafasıyla ulaşamaz. Kimse cennete, sünnete ittiba etmeden vasıl olamaz. Kimse bu zikirleri, bu hidayetleri istemeden kendini cennette bulamaz. İstediği kadar ibadet yapıyorum zannetsin, hayır yapıyorum zannetsin. İlimsiz ibadet olmaz. Evvela ilim. Sünneti bileceksin. Hadis-i şerifleri dinleyeceksin. Sohbetlere iştirak edeceksin. Ondan sonra amel edeceksin. İlimsiz amel olmaz. Ondan sonra da Rabbim ihlas nasip eylesin. Cümlemizi iflastan muhafaza eylesin. Amin.